Merhaba, bugün yaza çok uygun, hem hafif, hem çok lezzetli, hem de çok sağlıklı bir yemek tarifi vereceğim. Ekşili patlıcan tarifi vereceğim. Kızartmadan yapılan bir tarif. O yüzden kalorisi de çok az. Çok hafif bir yemek. Tencereye bir miktar sıvı yağ aldım. Biraz yağın ısınmasını bekliyorum. Biberlerim vardı. İki tane Charleston, iki tane de kapya biber. Onları doğradım. Biraz iri bir şekilde doğradım. Yağın içerisine ilave ediyorum. Dört tane de patlıcanım vardı. Onları da yine doğradım. Alacalı soyarak doğradım ve tencerenin içerisine alıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum henüz yumuşamamışken. Karıştırmak kolay oluyor çünkü. Şöyle bir karıştırıyorum. Sebzeler biraz pişene kadar kapağını kapatıp pişiyor, pişiriyorum. Zaten beş altı dakikada pişiyor. Kontrol etmeniz gerekir. Şöyle bir yine karıştırıp özdeşleştiriyorum. Kapağını kapatıp beş on dakika kadar pişiriyorum. Zaman zaman da böyle sallıyorum karışması için. Çünkü artık kaşıkla karıştırdığımda patlıcanlar yumuşadığında eziliyor. Sebzelerim pişti. Büyük, iri bir domatesi, çok büyük bir domatesti, pembe domateslerden bir tane doğradım. beş diş kadar da sarımsak doğradım. Onları da sebzelerin içerisine ilave ediyorum. Çok pişirmeyin patlıcanları. Dediğim gibi beş altı dakikada pişti benimkisi. Şimdi domatesle de biraz pişecek çünkü. Ben iri iri doğradım domatesleri. İsterseniz küp küp doğrayabilirsiniz ama hemen eziliyor zaten. İçerisine biraz pul biber ilave ediyorum. Biraz tuz ilave ediyorum. Domatesle sarımsağın kokusu harika geliyor zaten. Yarım limondan biraz daha az limon ilave ediyorum. beş kaşık kadar da sirke ilave ediyorum.
Şimdi kaşıkla karıştırmak çok e, tehlikeli diyeyim. Çünkü sebzeler gerçekten parçalanıyor. Kaşıkla karıştıracaksanız da çok dikkatli karıştırmanız lazım. Ben tabii şöyle domatesleri kontrol etmek için bir kaşıkla karıştıracağım ama önce tenceremi böyle sallıyorum. Domatesler suyunu bıraktı ve pişmeye başladı. Şöyle minik kontrol ediyorum sebzelere çok dokunmadan. Yine kapağını kapatıp üç dört dakika pişiriyorum. Bu arada da sallayarak karıştırıyorum. Yemeğim pişti. Ekşili bir patlıcan. Soğuk servis yapabilirsiniz, ılık servis yapabilirsiniz. Afiyet olsun.